Selamun aleyküm Ahmet abi, hoş geldin.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Ahmet abi, sana bir soru soracağım.
Buyurun, sorun.
Biz merak ediyoruz ve çarş, bütün çarşamba da merak ediyor. Yani herkes merak ediyor.
Evet, evet,
Biliyorsunuz arkadaşlar, Ahmet abimiz çarşambanın gönlü bolu.
evet, evet.
Gönlü bol Ahmet. Ahmet abi, bu lakap sana nasıl e, ulaştı, nasıl geldi? Bir anlatır mısın bizim izleyicilerimize?
Bu, bu evet, bunu, bu lakap e, ben piyasada bütün ortam idareciliklerine koşarım. Düğün, cenaze, bayram, davet, nişan, tören, e, esnaflar arasında toplulukta her şeyi kazandığımız için çok sevdiğimiz bir abim var. Ferit Yaşar Öztomurcu.
Kulakları çınlasın.
E, kulakları çınlasın, ömrü uzun olsun. O abim e, benim bu fedakarlığımdan etkilenerek gönlü bol, hani ne yapalım, ne yapalım, buna ne isim katalım bu kadar fedakar bir insana diye böyle düşünüyor. Diyor ki ben bunun ismini gönlü bol vereceğim.
Yani herkesin yardımına koştuğun için.
Ha, herkesin yardımına, düğününe, törenine, sünnetine, cenazesine, her merasimde, davette, cenazede, bayramda, seyranda herkese koştuğum için bu e, gönlü bolluk lakabı ismini bana takdim eden Ferit Yaşar Öztomurcu'ya teşekkür ederim.
Ne güzel. Allah razı olsun.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Çarşamba hemen hemen e, Türkiye'de bazı yerlerde gidip seyahat ettiğimiz yerlerde de gönlü bol diye bizi tanıyorlar, saygı duyuyorlar. Ben de onları seviyorum.
Sen çarşambada tanım, tanımayan yok zaten Ahmet abi.
Ben de onlara. Çarşamba'nın doğu yaka, batı yaka Ahmet deseler tanımaz. Gönlü bol dediklerinde aa tamam ben bunu iyi tanıyorum, güzel bir abimiz derler o dostlar.
Evet.
Ben de onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum Sayın Hasan Ustam.
Biz de sana çok teşekkür ediyoruz Ahmet abi. Bize böyle bir röportaj verdiğin için.
Allah razı olsun sizden. Siz de bu röportaja bizi layık gördüğünüz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ahmet abi, Çarşamba halkına bir mesajın var mı? Yani bir tavsiyen, e, yılların gönlü bolusun.
Evet.
Gelmiş geçirmiş adamsın.
Evet.
Bir tavsiyen, bir mesajın var mı yani? Hani olur ya, hepimiz vefat edeceğiz, hepimiz öleceğiz.
Tabii, tabii. Yani e, önce Çarşamba'nın, e, önce Türkiye'ye, sonra ilimiz olan Samsun, kazası olan Çarşamba'da yaşadığımız için Çarşambalı tüm dostlara sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ömür, hayırlı rızık, hayırlı bereketler, güzel günlerde yaşamayı e, takdir ediyorum. Allah'ın izniyle güzel olalım, tatlı olalım, beraber olalım, birlik olalım. Dostluğumuzu daim ederek Çarşamba'da sürdürmeyi Çarşamba halkına Allah nasip etsin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Ahmet abicim, teşekkür ederiz.
Sağ olun.